Oberstenfeld Selimiye Camisi'nde keyifli bir iftar etkinliği gerçekleştirildi. Geçtiğimiz cuma akşamı Oberstenfeld Selimiye Camii, iftar başlangıcını camide derslere katılan anaokulu cami grubu, Kindermoschee ve Kur'an kursu öğrencilerine vererek başladı. Mustafa Posoflu'nun haberi. Programın başlangıcında anaokulu öğrencilerine küçük bir ikramda bulunuldu ve sonrasında tüm çocuklar Karagöz ile Hacivat gösterisini heyecanla izlediler. Daha sonra miniklere Karagöz ile Hacivat'ın resimleri bulunan şekerleme paketçikleri velilerine teslim edildi. Akabinde büyük öğrencilerle birlikte oruç açılarak iftar yemeği yenildi. Beraber kılınan akşam namazından sonra dondurma ikramı yapılarak büyük öğrenciler de velilerine teslim edildi. Cami dernek yönetimi bir teşekkür konuşması yaparak, bu güzel organizasyona destek veren tüm velilere, öğrencilere, görevli arkadaşlara ve çocukların en sevdiği menülerden biri olan döneri çocuklar için ikramda bulunan Beiltain Taurus Kebap House'a, Grossbottwar Bottwartal Kebap Pizza'ya, Oberstenfeld Tiryaki Stiftimbisse ve Oberstenfeld'de yeni açılan Hugu Döner'e çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, ifadelerine yer verdi.
Tamam ya, korktum senden. Tamam. Çöp tenekesini.